Merhaba arkadaşlar, ben Borsacı Dayı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden gelen istek üzerine hisse analizlerini yapacağız. Gelecek hafta için iki tane hisse önerisinde bulunacağım dostlar. Bunlara geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videoları paylaşmayı ve yorum yapmayı asla ve asla unutmayalım. Boş kaldığınız zamanlarda da birinci videodan son videoya kadar seyrederek borsada hangi durumlarda hangi pozisyonları alıp zarar etmeden kar edip çıkmayı öğrenmek için mutlaka ve mutlaka videolarımı seyredin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, katıl butonuna katılmak isteyen dostlar da videonun alt kısmında katıl linki var. Oraya tıkladığınızda portföy yöneticiliği olarak, yani hisselerinin her gün günlük hisse yorumu ve hisse önerisi için elinizdeki hisselerin yönetimi için de oraya abone olabilirsiniz. Oraya abone olacak arkadaşlar korkmadan, yılmadan ve aldıkları hisseleri korkarak satmadan ayakta duracak ve kar edip o hisseden öyle çıkacak olan dostlar gelirse çok daha mutlu oluruz. Şimdi arkadaşlar sizden gelen hisse yorumlarına geçeceğim. Altınay soruluyor. Altınay arkadaşlar 82.70 şu anda görünen tam takası çıkmamış. Çünkü neden diyeceksiniz? Geçtiğimiz 1,5 haftadır sürekli biliyorsunuz aşağıdaydı borsa politik nedenlerden dolayı. Böyle tam net fiyat olanları zaten burada işiteceksiniz, duyacaksınız. Olmayanları da zaten ben burada notlarımda var. Bilgisayardaki programı düştüğü an hemen not alıp diğer videolarda da onları çekip sizleri haberdar edeceğiz. Arkadaşlar Binho 12.26, Pegasus 199, 221.50, 241.70, Entigaz 12.60, elinde hisse varsa tutun. Enerjisa 72.60, 79.80, 82.80, Selçuk Ecza Seleç 89.10. Bu tek fiyat verdiklerim muallakta olanlar. Onu mutlaka unutmayın. 2 ya da 3 fiyat verdiğimde dip seviye, orta seviye ve üst seviye olacak olan hisseler. Mavi 43.28, 59.50. Bunu uzun vade tutmak isteyenler için söylüyorum. Cemaş 9.96, 11.08. Elinde olan varsa tutsun bunu. Biraz ivmeli gidecek. Tukaş 4.80 yavaş gidecek. ADS 18.70, 20.60. Katmer Katmr 4.86 elinde olan varsa tutsun. Selva 5.86. Astor 100 lira, belki biraz aşağısına gevşeyebilir ama zannetmiyorum. 109.80, 175.90 tutun elinde olan varsa.
Yaprak 308 316 550. Elinde olan varsa tutsun. Onkasem 123 10 133 90 218. Elinde olan varsa tutsun. Hektaş 447. Bunun üstü altı yok. Ona göre tekrar değerlendirme aşamasına gireceğiz. İhlas Haber Ajansı İHA AS 3202 3840 46 36. GRNYO Garanti Yatırım Ortaklığı 1660 2348 2570. 1000 1000 145 50 154 80. Elinde olan varsa satmasın. İntem 272 10 290, bu da tutulur. Skylab 147 160. Skylab'ı de ben tavsiye ettim, tutun. Eukyo 22.88 26.30. Euyo 16.90 19.48. Tekfen 90.22 98.12 134.66. Bu Kemalcan tekrardan ifadeye çağrıldı. Bunda bir yatay gezinmesinin sebebi bu dosyanın bir an evvel netlik kazandıktan sonra daha iyi olacak. Türk Traktör 582 636 90. Ingrim 476 517. Ensri 93 34 114. Akbank 64 28 67 25. Etiler 704. Bu da yavaş ivmeli ama tabii ki orta nefeslenecek, yani böyle bir yataya geçecek şu an belli değil. Otkar 544 50 740 uzun vade benim tavsiye ettiğim hisse. Süven 12.63 15.72. Ruzye 15.17 16.58. Kalekim 38.66 39.16. Arkadaşlar bunu bir tutun. Bu hisseyi biraz bir ivme var bunda. Hafif de olsa bir ivme var. DN ısı, DIN ısı dediğimiz ısı şirketi zaten bu, biliyorsunuz. Enerji alanında, kulvarında 27.50 28.08. Dogup Doğu Boru 24.30 33.62. Matrix 30.62 31.84. Bu Matrix 34'lerdeydi. Satış yediği için bu hafta biraz geri gelmiş gibi. O açıdan revize edin bu fiyatı. Gevent 26.38 27.80. SN PAM bu sönmez pamuklu 25.50 26.60. Bu tabii bizim hisse tavsiyemiz değil. Sönme ve lüks kadife benim tavsiyemdi. Onlar tavan tavan gitti biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu sönmez pamuklu tabii ki aynı kulvarda ama biraz gevşeme olabiliyor. Elinizdeki hisse alış fiyatınız 25.60'ın üstündeyse satmanızı tavsiye edip başka bir hisseye geçmenizi tavsiye ederim.
ARDYZ 27.50 28.84. Evet arkadaşlar, göndermiş olduğunuz hisselerin yorumlarını yapmaya çalıştım. Eğer dip, orta ve üst olmayan hisseleri tekrardan değerlendireceğim. Dip, orta, yüksek hisse senetleri, yani üst seviye limit eğer elinizdeki fiyat yüksekse, yani atıyorum 250 TL üst limit söyledim. Eğer sizin maliyetiniz 255-260 TL ise bunu beklemenize gerek yok. Satıp başka bir hisseye, bizim önerdiğimiz hisseye geçin. Bekleyeceksiniz. Zararınız çıkmayacak. Bir de geçmiş zaman kaybınız olmuş olacak. O açıdan eğer bu limitler, verdiğimiz üst limitler elinizdeki hisse alım oranının altında kalmışsa onu satmanızı tavsiye ediyorum dostlar. Pazartesi günü almanızı tavsiye edeceğim iki tane hisse var. Gene böyle hisse geldiği zaman siz dostlarıma tavsiye ediyorum biliyorsunuz. Ama şu sıralar biraz politik nedenlerden dolayı yatay gitmekte. Hisse senetleri yukarı ivme değil de borsa Cuma günü 2.45 2.50 bandında aşağı geldi. Hala da öyle. Bu yatay seyirde gittiği zaman tabii ki ivecek hisseler, yukarı gidecek hisseler şu anda takasla tam net olarak fiyatları belli olmuyor. Zaten bu hafta da bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Başkanı'nın iade edilme, göreve iade edilme süreci var. Tabii bu da biraz yatay götürecektir. Pazartesi günden sonra borsanın iyi olacağını tahmin ediyorum. İki tane hisseden bir tanesi Sanel Elektrik, birisi de Oyak Yatırım Ortaklığı. Evet arkadaşlar, bu iki tane hisseyi alabilirsiniz. Dediğim gibi pazartesi, salı bu göreve iade edilme söz konusu olmasından dolayı yatay gidebilir. Bu iki hisseyi takip ederseniz sonuçta kar elde edeceğinizi ümit ediyorum. Evet arkadaşlar, portföy yöneticiliği istiyor dostlar. Tabii ki mevcut elinde olan paraları az. O açıdan biz de katıl butonunu açtık. Bu işi profesyonelce yapacak olanları oraya davet ediyoruz. Oraya gelecekler dediğim gibi borsayı tam anlamıyla yapacak, korkup satmayacak, aldığı hissesine güvenecek. Nasıl kuyumcudan altın aldığı zaman yastık altına koyuyor, altın aşağı geliyor, düşüyor. Ama kimse eşine dostuna demiyor gidin bu altını satın diye. O açıdan siz de düştüğü zaman hisseyi satma gibi bir derdiniz olmasın. Borsada hastalık. O açıdan tavsiyem katıl butonuna gelecek olan arkadaşlar Kendi ayakları üzerinde duran, bu işi profesyonelce yapmaya çalışan, profesyonelce para kazanmak isteyen dostları bekliyoruz. Diğer türlü zaten genel olarak bu işi az da olsa oradan bir karım olsun diyen dostlara da elindeki hisseleri hem değerlendiriyoruz hem de onlara elimizden geldiği kadar faydalı olmaya çalışıyoruz. Gene bizim sepete düşecek olan hisseleri tavsiye ediyoruz. Onlara da elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Zaten katıl butonuna gelen portföy yöneticiliği yapmamızı isteyen dostlarımıza da özel Telegram kanalı açtık. Oradan da günlük hisseleri, verdiğimiz, önerdiğimiz hisseleri alma zamanı geldiğinde hem de satma zamanı geldiğinde bilgilendiriyoruz. Atıyorum 5 saat veya akşamüstü satılacaksa satın diyoruz. Veya ertesi güne eğer hisse sarkıyorsa ertesi gün tekrardan Telegram'dan yazarak şu fiyattan satın diye o arkadaşlarımızı uyarıyoruz. Tabii ki zarar etmelerini engelliyoruz. Bu işi yapmak isteyen varsa onları da bekliyoruz. Beni seyrettiğiniz için herkese çok çok teşekkür ediyorum. Gene dostlar, hisse yorumlarını bizim kanalımıza yorum olarak yazın. Onları biz not alıyoruz. Not aldığımız için de burada değerlendiriyoruz. Değerlendirdikten sonra alt, orta ve üst limitleri belirleyip siz dostlarımıza zarar etmemeleri için ya da zarar dediğimiz hani kolu kesme zamanı geldiği zaman da onları bilgilendirerek daha çok zarar etmemeleri için elimizden gelen her türlü gayreti gösteriyoruz. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Yarın için herkese bol kazançlar. Bu akşam için de iyi akşamlar diliyorum.